Merhaba, ben Işıl Dilber. Lisansımı Gazi Üniversitesi Sınıf Öğretmenliği ve Anadolu Üniversitesi Felsefe bölümlerinde tamamladım. Pamukkale Üniversitesi'nde Eğitim Bilimleri ve Celal Bayar Üniversitesi'nde Sosyal Bilgiler Eğitimi alanlarında iki ayrı yüksek lisans derecem bulunmakta. Yıllarca KPSS dershanelerinde öğretmenlik ve eğitim koordinatörlüğü yaptım. Şu anda da Manisa'da kurucu müdürü olduğum özel bir okul öncesi kurumunda eğitim çalışmalarıma devam ediyorum. Yani okul öncesinden üniversite mezunlarına kadar eğitimin her kademesinde zevkle görev yaptım. Artık bu birikimimi Zoom üzerinden sizlerle paylaşma zamanı. Milli Eğitim Bakanlığı Akademiye Giriş Sınavı'nda en kritik noktalar olan eğitimin temelleri ve mevzuat konularını birlikte ele alacağız. Çünkü bu konular AGS'nin adeta bel kemiği. Sizi sadece dinleyen değil, aktif olarak sürece dahil eden bir anlatım tarzım olacak. Her hafta hazırlayacağım PDF notları ve PDF sorularıyla konuları pekiştirecek, sınavda fark yaratmanızı sağlayacağız. Bununla birlikte yapacağım bireysel rehberlik çalışmalarıyla motivasyonunuzu daima yüksek tutacağım. Ve en güzeli, ilk tanıtım dersimiz tamamen ücretsiz. Bu ders hem anlatım tarzımı hem de hazırladığım kaynakları yakından görmeniz için mükemmel bir fırsat. Unutmayın, bu yolculukta yalnız değilsiniz. Birlikte çalışarak disiplin ve doğru yöntemlerle rakiplerinizden birkaç adım önde olacaksınız. Sizleri ilk ücretsiz Zoom dersime davet ediyorum. Gelin bu süreci birlikte güçlü bir başlangıçla başlatalım.